Sonra artık Berkay Hocam'a gelelim. Berkay Hocam uzun süredir e, Türkiye'nin gündemi bahis ve şike skandalıyla e, devam ediyor ve işte içinde Ahmet Çakar'ın da olduğu birçok ünlü ismin de olduğu bir e, şey devam ediyor. E, süreç devam ediyor. Bu bahis ve şike olayı için ne dersin? Nasıl yorumlarsın? E, ne düşünüyorsun?
Ya şüphesiz baştan beri e, şey olduğumuz bir durum değil. E, ara ara Türkiye'de gündeme gelir. O konuda çok farklı bir açıdan ben çok saçma bir iş olduğunu düşünüyorum Türkiye'de, ayrı bir mesele. Ona ayrı gelelim ama e, şöyle yani tekel, tekelleşmiş bir özel şirkete verilen e, iddia üzerinden şeyin yürümesi o firma üzerinden dünyada eşi benzeri az. Oranlar o yüzden düşüktür. Oranların düşük olması şey değil yani kâr marjı yüksek firmanın ve zorla oynatıyor. Ee, onun yerine bence lisanslama olmalı. Ee, daha farklı e, firmalar da aynı zamanda pazara girip istihdam da yaratabilmeli. Böyle oyuncular da en azından şeyden faydalanabilmeli. Oranlardan ayrı mevzu. Şimdi bu önemli de bir mevzu tabii e, her açıdan. Fakat bu, bu e, bir anda olan, e, bir anda Türkiye gündemine şiddetle düşen, e, çok farklı dedikoduların da döndüğü sonrasından, çünkü alt üst edici bir süreç oldu. Bizim kulüp bunu e, şey atlattı ama inanamadığımız noktalar da oldu. Mesela genç isimler var. Sadece bizim kulüpte değil ya, bu kaç yaşındaymış da ne bahisi oynamış şeyi var. Çok açık iddianame mevzusunu tam bilmiyorum. Kaçak tırnak içerisinde bahis sitesi mi, yasal bahis sitelerinden kendi adı üzerine, şeyi adı üzerine mi oynandı? Şimdi birçok şey var. Farklı farklı haberler çıkıyor.
Şimdi diyorlar ki beş tane şirket var, sadece ikisinin verisini kullandılar.
Doğrulanmaları ben
Hani oradan buldukları bunlar. Diğer üç şirketin daha henüz bakılmamış herhalde. Orada oynayan var mı yok mu?
Tabii şimdi e, o şey var ya, belli değil. Bir ya bu neye yaradı Türk futbolunda? Belki bir böyle silkinip kendine getirmeye mi bu dedikodu? Böyle bir ortalık e, şey oldu. Kısmi cezalar, kısmi şeyler.
Ama ne hikmetse de hep T F F ikinci lig, üçüncü lige vurdu. Mesela birinci ligde Süper Lig'e hiçbir, hepsi maşallah temiz futbolcular yani.
Tabii. Hiç yok. Süper'de yani Konya'da falan bir şey çıktı herhalde, bir tane bir dedikodu.
Yabancı futbolcu var. O da zaten yurt dışındaymış.
Ha, yani aynen o yurt dışındaymış öyle.
Hani
Yani çok büyük çünkü işler bunlar. Bunlar şimdi iddialar da büyük. Öyle kısa ceza da olmaz. Kendi maçını oynamış olduğu herhangi bir bahis zaten başka bir anlama gelir ama e, şimdi e, ne kadar inandırıcı?
abi şu bak, ben şu kendi maçı oynama kısmına Berk Hocam yanlış anlama da. Şimdi ben Ankara bir futbolcusuyum.
Tabii.
Takımıma da çok güveniyorum ya mesela. Bu hafta kazanacağım diye kendi takıma oynamış olamaz mıyım ya? Hani insanlar onu farklı değerlendiriyor. Ben o maçı satıp yani rakibe maçı sattığım bir pozisyon mu var? Kırmızı mı görmüşüm? Kendi kaleme gol mü atmışım?
Evet.
Belki de kendi takım kazansın diye oynadım.
Orada
Takıma güveniyorum, arkadaşlarıma güveniyorum. Hani Tamam şey olarak suç, oynamamaları gerekiyor da hani kendi oynadı deyince insanlar sanki şey gibi algılıyor.
Evet.
Adam kendi maçını oynamış, maçı satmış gibi düşünüyor. Belki de kendi takımını kazanacağını gördü ve onu oynadı yani.
Evet, yok yok dediğini al. Her case'de o zaman ayrı bakmak lazım neye uğramış falan diye ama oynamaması, e, şeyden büyük. Hakemlerde de öyle mesela. E, şeyde de yani, e, burada yalnız ne kadar inandırıcı bilmiyorum. Yani inandırıcı dediğim eksik kalan var mı? Acaba bunlar mı? Aradan kurtaran mı var? Kurtaramayan mı var? Bizim kulüp ne kadar etkilen? Bunlara bakmak yani. İş büyük bir iş. Ha şey heyecanı Türk futbolunda yarattı mı? Vallahi ben sevgili izleyicilere sormak, yani öğrenmek için sormak isterim. Bende bir hata olmuş olabilir. Hani şöyle İtalya'da eskiden olmuştu ya, beyaz eller temizleniyoruz falan. Yani böyle bir şey mi yarattı Türk futbolunda, psikolojik taraftarında, kamuoyunda, yani Türk futbol kamuoyu? Ben de yaratmadı şahsen. Ben de yaratmadı. Ben dedim ya acaba kime nereden tutturulabilir? Böyle bir ben de yanlış düşünüyor olabilirim ama Türk e, futbol kamuoyunda veya en azından bizim izleyicilerimize nasıl merak ediyorum işin açığı. Nasıl bir psikoloji yarattı?
Mesela ben şeyi merak ediyorum. Bir takımın kulüp başkanı e, bahis oynuyorsa, yani bu şu, suç alıyorsa bu takım ligde oynayabilir mi mesela?
Yani.
Mevzuat gereği oynayamıyor ama Eyüpspor şu anda lige devam ediyor mesela. Başkan içeride.
Evet yani.
Ya başkan içeride ayrı.
Çok aleni.
Mesela Türkiye'de etkili kulüplerden birinin başkanı zaten bahis işlerini organize ediyordu. Ya firması var. Yasal. Kapattı falan. Yani şey bir iş. Ee, böyle enteresan bir şey.
Ya Umut Hocam, sana şey Umut Hocam diyorum, Berk Hocam sana bir soru soracağım. Sen şimdi bir bahis şirketi sahibisin.
Evet.
İşte atıyorum işte Zanka nokta com işte bahis sitesi.
Evet.
Sen de bunun sahibisin. Çok da iyi Ankara güçlüsün. Senden verileri istediler. Ya sen de orada baktın ki bir yedi sekiz tane Ankara güçlü futbolcu var mesela.
Evet.
Vermemiş olabilir misin mesela?
Ya o bir şey suç zaten. Eğer yasal siteden istiyorsa yasal istiyor muhtemelen yasal.
Ama ne verdiğini, veri tabanını bilmiyorsun ki. Yani sana bir liste gönderiyor ama.
Yani onu yok ispatını bilmiyorum ama sen onu vermekte tabii yasal sitelerde yükümlüsün. Ee, ama yapılmış mıdır? Olabilir mi? Menajer aracılığıyla olur mu? Bu kadar yansır mı? Üstlükten niye yok diyorsun mesela Serkan Hocam? Belki iki tane bunun çıktısı olabilir. Üstteki çok ilgilenmiyordur veya yasal sitede niye bahis yapsın zaten? Mesela. Yani
Ya da niye kendi adına yapsın?
kendi adına niye yapsın bir, bir de şeyde niye onun altyapısına girsin bilmiyorum. Yani bana çok şey gelmedi. Yani futbol kamuoyu şey olduğu için yani futbol kamuoyu nasıl etkilendi merak ediyorum. Sevgili Serkan Hocam.
Bak ben şeyde takıldım Berkay Hocam şimdi.
Ben de ben olumlu falan etkilenmedim yani.
Bazı futbolculara ben bakıyorum. Bak adam on altı yaşında bahis oynamış. Daha on sekiz yaşında sözleşme imzalamış. iki yıl önce oynamış. Adam on altı yaşında legal bir bahis sitesine nasıl üye olabildi?
Aynen. Aynen.
Yani onu bir sorgulamak lazım.
Aynen. Ha, Mümkün değil yani. Yasal olarak mümkün değil on sekiz yaş olduğu için değil mi? Genç oyuncu. Şimdi bu ne zaman oynamış, ne yapmış falan diyorsun. Yani ee, pek şey ne zaman oynamış? Yani tam bir açıklama da yok hocam. Haber olarak geliyor, düşüyor, bakıyoruz, okuyoruz, abi bizde de bu varmış diyoruz.
Abi şu da var. iki bin yirmi yılında iki bin yirmi yılında Nesine nokta com yayınlıyor maçları.
Hakikaten var mı, varmış.
Şey Misli, Misli Nesine.
Evet.
E, bütün herkese o, o sitede maçları izleyebilmek için üye yapıyorsun. Sonra adamlar sana diyor ki on liralık bedava bonus gönderiyorum. Yani adam diyor ki on lira havadan gelen bir para, bir oynayayım diyor. Mesela o adama da e, eskazar bir de kendi maçını oynadıysa bir yıl cezayı yapıştırıyorlar mesela.
Evet, evet. Tabii. Tabii tabii. Yani bir yıl ceza artı bir yıllık şey de değil bu. Şike bahis beraber bu, bu şike dönse bu legal bahis sitesinden dönmez ki hocam zaten. Yani anlatabildim ben e, uzun mevzu yani buradaki düşük oranlı garip.
Abi ben şunu da anlamıyorum mesela. Ben kulüp başkanıyım. Gidip yirmi tane futbolcuma soyunma odasına gidip bu maçı satıyoruz arkadaşlar desem, bu yirmi kişiden bir tanesi bile ya hocam ne yapıyorsun hayırdır demez mi?
Tabii canım yok yani.
Organize etmek çok zor bu işleri yani.
Şüphesiz. Zaten muhtemelen şeydir bu konuda çeşitli şeyler vardı. Haber değeri taşıyan kimi başka ülkelerden de örnekler. Ya üç beş isim üzerinden yürüyor. Tüm takım anlaşmıyor zaten. Yani.
Ama hocam mesela şimdi Antalyaspor ikinci başkanı diyorlar ki Antalyaspor Kayserispor maçına iki bin yirmi üç yılında bahis oynuyor. Yüklü miktarda dört yüz yetmiş beş bin lira para kazanıyor. Ama dört sıfır Antalyaspor kazanır diye oynuyor. Bu soruşturmada var.
Evet.
Ya bir adam iki takımın maçını dört sıfır bitecek şekilde ayarlaması mümkün değil ya. Hakemi ayarlayacaksın, takımları ayarlayacaksın. Bu yani her şeyi ayarlaman lazım.
Nasıl oluyor diyorsun abi.
Nasıl olacak bu iş ya?
Evet.
Bu şey vardı ya, Fet, Fethullah zaman Aziz Yıldırım operasyonu falan, Fethullah falan ayağı şu bu denirdi yani Aziz Yıldırım şike yaptı diyorlardı mesela o zaman. Hani kimle yaptı meselesi vardı. Yani yaptı da adam kime yaptı? Bir, ya bir muhatap lazım. Hani işte kimle yaptı şikeyi?
Kendi kendine mi yaptı yani?
Yani hani nasıl yaptı? Şimdi şike yaptıysa biriyle yapmış olması lazım. Yani ne bileyim işte A takımıyla anlaşması lazım. Şimdi A takımını da al o zaman. Hani e, <laughs> yani kendi kendine mi yapmış? Yani bu hani şikeyle alakalı Ankaraspor işte şu paslaşılan, şut dahi olmayan maç, çok konuşulan maç. E, işte Zonguldak'ı küme düşüren maçtı mesela. E şimdi çıkartmışlar iki yıl sonra ortaya işte ya hani Berk Hocam söyledi ki ben anlamadım, ben de anlamadım. Yani ne yapılıyor, ne yapılıyor, ne amaç ne? E, Mert, Mert şey Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş'ın mevzusunu belki bakmışsınızdır. E, kongre üyesi Fenerbahçe'de Kocaeli bilmem ne e, de yaşayan onun hesabı üzerinden oynamış. Ya bakın onu bile çıkartmışlar. Hani Mert Hakan Yandaş'ın işte Fenerbahçe kongresi adam onun hesabıyla Mert Hakan oynuyor. İşte e, bahis yapıyor falan. Yani
Ya yalnız şöyle Umut, mesela orada da şöyle sıkıntı var. Sen bana elli bin lira para gönderiyorsun.
Hani adam da mesela iddiadan bir para tutturmuş. Yani o parayı sana geliyor. Sanki sen hani eskaza benden borç istedin, ben sana yirmi bin gönderdim. Sonra sen bana yirmi bin iade ettin. Ya o adam eskaza o dönemde bir de bahisten para kazandıysa onu da bağlamışlar mesela.
Tabii.
Ya, işte onu demek istedim zaten. Yani bunu şimdi bak buradan yakalamış. Şimdi ben ne bileceğim abi? İşte kendi hesabına Berk Hocam dedi ki hiçbir şey belli değil ki. Şimdi bunlar kendi hesabına mı oynamış? Kendi maçına mı oynamış? Bahis oynaması yasak mıymış futbolcuların? Yani ben hala onu anlamadım mesela. Hani kendi maçı tamam ayrı falan da. Yani ya senin liginin adı Spor Toto'ydu ya. Hala nesine ikincilik. Ya arkadaş o zaman uzak tut bunları futbolun içinden. Sen ligimizin adı
Abi şey çok mu zor peki Umut, mesela adamların bütün lisanslı futbolcuların T C'leri federasyonda yok mu?
ya, o,
Sezon başını bahis sitelerine versen de bu adamların üye olmasını engellesen çok zor mu mesela yani?
bunun sonu yok ki ya. Bunu böyle engel nasıl yap diyorum ya işte adam gitmiş Kocaeli'de kongre üyesinin hesabına oynuyormuş bilmem ne. Ya bunlar nasıl bulacaksın? Nasıl çıkartacaksın? Nasıl yapacaksın? E şimdi bunlar
Abi zaten hep genç çocuklar oynuyor. Muhtemelen abileri oynatıyordur mesela. Hani diyordur ki ya git şu, al şu parayı oyna diyordur mesela yani.
saf çocuklar ya on sekiz on altı on yedi yaşında çocuk işte Miraç falan da işte yani böyle işte çıkmış oynamış yani hani bunun çocukların şeyi yok ki böyle hani bir tehlikesinin yani bunun ne olduğunun farkında değiller. Hani ne yaptıklarını. Hani şeke mike falan bunları e, yapabilecek durumda değiller. Şimdi organize ya buradan bakın buradan bir temiz eller yapacaksak temiz ellerin şahı menajerlikten başlar. Anka en büyük kazık yemiş camianın taraftarı ve burada yorumcusu olarak söylüyorum. Menajerlere gidin. Ne ta, ne paralar çarpmışlar, takımları nasıl dolandırmışlar, yüz yıllık takımları nasıl perişan etmişler, yok etmişler. Eskişehir'i, Bursa'sı, ne bileyim işte Kocaeli'si,
Karabük ya Karabük adamlar Avrupa kupalarını oynadılar. Ertesi sene dibe vurdular yani.
Doğru.
Adana Demir'i, bilmem ne Adana'sı. Ya bunlara bakın, bunları kim yok etti? Lan menajer oyunlarıyla gitti. Menajerlerin işte otuz bin euroluk Lauraları bilmem neleri getirip altı yüze yedi yüze sana çaktıkları için bitti bunlar. Yani bundan dolayı bu takımlar var. Ya bahis oynamışlar efendim aman Allah'ım Miraç bahis oynadı Ankara Gücü işte şikeci mi oldu? Veya Mert Hakan zaten hani adamın karakteri ortada. Hani futbolcu karakterini biliyoruz. İşte bu adam çıkmış gitmiş şimdi Türkiye futbolu temizleniyor öyle mi? Mert Hakan yandaş cezalı.
Yok, ben az önce şeyi ondan söyledim bak şimdi Miraç'a diyorlar ki kendi maçına bahis oynamış. Bizim taraftar da böyle terbiyesi işte böyle futbolcunun Ankaragücü'nde yeri yok falan diyor da ya bu çocuk maça oynamış da Ankaragücü kazanır oynamış. Hani gidip de rakip oynar oynamamış hani ya da maçta zaten forma giymemiş.
Evet, evet ya işte.
Maça müdahale edecek bir şey yok. Muhtemelen hafta içi antrenmanları demiş. Takımı bakmış ki iyi. Bu hafta biz kazanır demiş. Gitmiş oynamış. Hani oynaması başlı başına yanlış ama hani değerlendirirken de adam kendi maçını oynadı deyince sanki maçı satmış gibi algılanıyor. O da yanlış yani.
Ya diyorum ya temizel yapacaksan dediğim gibi abi sen bana Ankara Gücü'ne söyleyeyim işte üç yüz tane futbolcu aldı bir tane menajer. üç yüz tane futbolcudan e, Ankara Gücü'nün harcadığı para ortada, kazandığı para ortada, çıkar ortada. Bun, bunlara da bakın kardeşim, bırakın iddia, iddia, oralara gelene kadar. Yani Türk futbolunun temizliğini iddiayla, bahisle yapamazsınız.
Ya da illegale bakın abi.
Yapacaksanız da o zaman illegal zaten
İllegalden kara para aklamalara bakın yani.
Ya burada kardeşim sen Türkiye Futbol Federasyonu olarak bu kadar madem bahisle handikaplısın, oyuncuların üzerine yükleniyorsun, o zaman bütün bahis şirketleriyle reklam bağını kopar. İşte ne bileyim sponsorluk bağını kopar. Bunları böyle afaroz edelim yani. Atalım, oynanmasın çok kötü bir şeyse. Yani böyle korkunç bir şeyse. Yapılmasın kardeşim. Niye bunu o zaman sponsor aldık? Nesine ikincilik oynuyoruz biz? Nesine ikinci ligin adını e, ve alıyorsun. O oyuncu oynamış bilmem ne olmuş. Yani dediğim gibi bunlar bas, bunlar komik işler. İşte Ahmet Çakar, Ahmet Çakar'ın karısı bilmem ne işte şike şu bu etkileyebilmiş bilmem ne yapabilmiş. Yani bunlar bilmiyorum, ben anlayamıyorum. Yani bu da çok böyle sanki bir şey <laughs> yaramayacak gibi duruyor. Yani böyle çok bir yere gitmeyecek gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi her şeyi ben ne zaman futbolda temiz eller, işte menajerlerin oyunları, o kulüplerin uğratılan zararlar, fut, özellikle yönetimlerin kendi dönemlerinde ilgili sorumlulukları, şunlar bunlar ne zaman etek emeğe bürünür. İşte bakın bir suç duyurusunda bulunuldu. Ankara Gücü'nde, Kayseri'de yaptı bunu. Ee, Ankara Gücü de yaptı. Başına gelenlere bak yani adamlar suç duyurusu bulunduğundan beri bir önceki yönetim. Hepimiz adamları ittire kaktıra suç duyurusunda bulundurduk. Adamları aforoz ettik ya. İşte bugün neredeyse mağdur ettiniz kardeşim siz bizim dayımızı diyeceğiz adamlara. Yani bu, bu noktaya geldik ama buralara bakmak lazım. Yani bu yani bunlar gerçekten böyle bir heyecan, bir şey oluştu. Böyle bir hava oluştu.
Abi şeylere bak mesela e, işte bir milyon bile etmeyecek bir futbolcu bir alt lige işte on milyona satan takımlar oldu.
Ben
İstanbul takımları oldu yani.
Evet.
Hani
Aynen öyle. Yani Fenerbahçe'nin Hulsti'yle hulleleri mülleleri ortada.
isim vermedim. Yok, Fenerbahçe Boluspor'a verdi böyle bir futbolcu yani mesela.
Aynen öyle. Hülleler mülleler neler gördük ya. Bunlar da bir şey yok da abi gitmiş neymiş. Ha bir de şey de var bakın. O da var. Adam yirmi kim diyordu ya? Zorbay Küçük mü diyordu? Yok kimdi? yirmi lira mı ne oynamış bir şey oynamış. yirmi, yirmi lira mı? Öyle bir, bir futbolcuların birisi herhalde. yirmi liralık futbol.
on üç yok yok Zorbay Küçük on üç maç oynamış. on üçte sıfır çekmiş. on üçte sıfır çekmiş.
Öyle oluyor. Neyse işte o çok düşük meblağlarda yani. Öyle hani çok büyük. Lan bu, bu ne bu şimdi? Ne olmuş yani? Hani yani attığın taş ürküttüğün kuş. Milyon dolarlar döndüyse işte ne bileyim kulüplerin paraları buradan alınıp buraya gittiyse yani ben diyorum ya biz Ankaragücü olarak buna gönüllü olalım, ilk gelip bizi incelesinler. Yani işte kimin paraları kim almış, nereye götürmüş, nereye koymuş eğer inceleyeceklerse. Yani o yüzden mesela hani yorumlarda da gördüm. Geçen yıl işte hep beraber e, izlemiştik, hatta düştüğümüz maçlar bir ön şeydeydi, gözümüz kulağımız açmıştık, ekranları izliyorduk. Hani o maçta kağıt üzerinde iddia olmayabilir ama yani garip garip pozisyonlar, hani atılmayan Manisa maçıydı, onu kastediyorum. Neler oldu? Şimdi buralara kadar gelip nasıl bunların içinden çıkacaksın? Yani her yerden kokuşmuşluk durumu söz konusu. Hakemlerin hali ortada, işte son dönem Samsunspor'un başına gelenler. Hani acayip acayip kararlar. Hani Türk futbolu topyekün bir şeye ihtiyacı var ama tabii bunu yaptığın zaman da işte gene zararı bu işi yapalım diyenlerin başına patlayacağını düşünüyorum ben. Çünkü ülkede siyaset her şeyin içinde. E, o yüzden de yani bilmiyorum, böyle bir rüzgar kalktı ama kime gider nereye gider hiçbir fikrim yok.
Şimdi Berkay Hocam dün deyince Samsunspor'un penaltı pozisyonu gördün herhalde. Bizim eski topçumuz hani Arda ama ya yorumları okuyorum. Yok saat dokuzu yirmi iki geçe olursa bir şey oluyormuş da işte e, olmuyormuş da saat dokuzu kırk üç geçe olursa penaltı olurmuş. Böyle saat hesaplarına girmişler falan da. Ya bari bir penaltı değil miydi ya? Bilmiyorum pozisyonu gördün mü ama.
Herkes penaltı diyor hocam zaten. Şeylik bir durum yok. Çok tartışacak bir şey de yok.
Yok şey savunma sosyal medyada bakıyorum ben yeni geçen bu seneki kurallara göre işte bir saat çiziyorlar. Bu saatin belli bir şey olursa o açık olursa olmuyormuş filan.
Doğal diyor. Doğal konu.
Hani onu savunanlar var yani.
Doğal.
Yani valla benim bildiğim o penaltı. Şu sağ eline çarpan değil mi işte pozisyon sürekli izlediğimiz.
Evet.
Sağ elinden. <chuckles> Yani <clears throat> e, son dakikalar falan belki ondan mı zor? Bir de VAR da var işin içinde. VAR'dan da bakıyorlar. Ya hakemi var, var, var. Bir birçok açıdan bakıldı. Ya bana penaltı gibi geldi vallahi Samsun'un hakkı gitmiş gibi geldi. Ben öyle düşünüyorum.
Bu arada bir yorum geldi. Bolu, bizim Bolu maçı iki iki iken seksen yedinci dakikada e, penaltı vermeyen de Zorbay Küçük'tü. Şöyle Zorbay Küçük zaten yirmi lira kupondan değil. Daha sonra savcılık onu e, e, hesaplar üzerinden yakalıyor. Hani para girdisi çıktısı var.
Olağan dışı hareket.
O ayrı bir şey. Zorbay Küçük temizlemedik biz orada ama hani ilk federasyonda savcılık olayı ayrı gidiyor.
Ya bir de burada
Onu söyleyelim yani.
Tabii ben onu yok ya temizinden bahsetme. Oynamasınlar tabii canım ya aman. Üç kuruş iddiadan.
Federasyon yani federasyon yirmi liralık kupon için e, Zorbay Küçük'ün adını çıkardı ama savcılığınki farklı ilerliyor.
Tabii. Adam olağan dışı hesaplarda hareketlik var diyor. Ya bunları bunları diyorum ya tam menajerlerden falan bir yaysalar şöyle ne, ne güzel olur ya. Yani bırak iddiayı falan. Yani olağan dışı paralar yani sen bu adamı nasıl yedi yüz bin liraya getirdin kardeşim diye e, bir sorsun bakalım savcılık. Versin şu menajerler de bu hesabı. Hatta başkanlar da. O zaman her şey çok güzel olur yani. Ki ha çok güzel bak Metin Metin e, Özer Akrep yazmıştı. Ya hakemi odaya kilitledin sen ya federasyon başkanı şimdi çıkmış dürüstlük taslıyor. Çok güzel bir noktaya temas.
Şu anda zaten başka başkanlarla e, Samsun başkanıyla falan da e, bayağı bir tartış, tartışmalı hale geldi.
Odaya Tabii stüdyo kapısına bilmem ne diyordu falan böyle. Ya bu, bu federasyon başkanı oldu. Şimdi millete ahlak dersi veriyor. Yani hani bu komedi ya. Hani bunlar sonra nasıl inanacaksınız bu iddialara iddialara bilmem nelere yani. Yani garip bilemiyorum. Ha, dünkü maç için hani doğal konum diye bir şey uydurdular işte artık. Bir de o çıktı başımıza. Doğal konum. İşte elin doğal konumu işte falan. <laughs> Öyle bir saçmaya sığınıyorlar. Ama o
Abi onu, onu nereye çevirsen çevir o penaltıya. Hani doğal konumu falan yok. Bari penaltı yani.
Yani ha.
bu arada şeyi de